Karış karış kaybediyorsunuz. Her gün yeni bir haber alıyorum. Yeni bir felaket haberi. Halkım endişeli, bize güvenmiyor. Size verdiğim rahat bir hayat bana mağlubiyet getirdi. Savaşmayı unutunuz. Baldırı çıplak eşkıyalar sizinle oyun oynar gibi mağlup etti. En iyi savaşçıları istediniz. Verdim. Onların cesetlerini bile getiremediniz. Bu halkım ve benim için utanç verici bir durum. Bizi bu durumdan kurtaracak ve Türkleri mağlup edecek yeni bir yol bulmamız lazım.
Yüce İmparatorum, eğer izin verirseniz benim çok güzel bir fikrim var efendim. Türklerden nasıl kurtulmamız gerektiğini biliyorum. Bunu sizinle özel olarak konuşmak istiyorum. Yüce İmparatorum, bu yenilgi bizim için çok büyük bir ders olmalı. Türklerin güçlenip Anadolu'ya doğru gelmesi sadece bizim için değil, tüm Hristiyanlar için büyük bir tehlikedir. Bu tehlikeye karşı hep birlikte hareket etmek zorundayız majesteleri.
Bu çok doğru.
Ama bu tehlikeyi onlara izah etmeliyiz. Buna karşı koyacak kadar güçlü bir ordu kurup Türklerden bütünüyle kurtulmak zorundayız. Bu zafer diğer Müslümanlara da güzel bir gözdağı olacaktır. Bizans Avrupa'nın güvenliğidir. Bunu diğer Hristiyanlara hatırlatmak zorundayız. Ben din adamlarıyla görüşüp kutsal savaşın hazırlığını başlatabilirim majesteleri.
Hem de derhal.
Tamam, sus artık. Tanrı'ya şükür.
Seni çok özledim Hera.
Bunu hep söylüyorsun. Ama iki gün sonra tekrar gidiyorsun. Artık buna bir son vermenin zamanı gelmedi mi?
Bunu ben de istiyorum Hera ama korkarım yakında büyük bir savaş var.
Vasil, neler oluyor anlat.
Artık burası çok tehlikeli Hera. Bir süre için ailenin yanına dönsen iyi olur. Savaştan sonra ben de oraya gelirim. Eğer ölmezsem.
Hayır Vasil, hayır, sus. Ölümden söz etme lütfen.
Umarım doğacak çocuğumu görürüm.
İmparator Romen Diyojen'in kutsal savaş çağrısına Ruslar, Gürcüler, Ermeniler cevap vermişti. Uzun süren bir hazırlıktan sonra iki yüz bin kişilik bir ordu kuruldu. Ve binlerce insanın öleceği savaşın yolculuğu başlamıştı.
Ne kadar güzel bir kuş bu böyle. Daha önce hiç böylesini görmemiştim. Gel hadi. Gel, korkma.
Bakıyorum arkadaşını bulmuşsun. Kuş beni sevmedi herhalde Alparslan. Onu korkuttum. Kusura bakma.
O gün her iki ordu da son hazırlıklarını yaptı. Alparslan askerlerinin karşısına zırhı olmaksızın beyaz bir elbiseyle çıktı. Onlara hitaben etkili bir konuşmayla savaş için moral verdi. Bu savaş, Türklerin Anadolu'nun eteğinde silinme veya varlığını sürdürme savaşıydı. Bu yüzden her ne pahasına olursa olsun kazanmak zorunda olduklarını biliyorlardı. Bizanslılarsa sadece çok kalabalıklardı.
Çok kalabalık görünüyorlar.
Askerlerimizin umrunda değil bu. Kendi aralarında onları paylaşmışlar.
Herhalde adam başı dört beş kişi düşüyordur.
Hayır, onlar onar kişi paylaşmış.
Allah cesaretlerini arttırsın.
Çok sabırsızlanıyorum doğrusu.
Askerlerin moralleri nasıl kumandan? Umarım bu barbarlardan korkmuyorlardır. Onlar bizim beşte birimiz kadar neredeyse.
Askerlerimizin moralleri gayet iyi efendim. Ama barbarları küçümsememek lazım. Çok iyi savaşçılar.
Yüzündeki yara kalbine işlemiş kumandan. Korkuyorsan ailene dön, zaferimizi dinle.
Özür dilerim efendim. Ben ülkem için ölmeye geldim. Sadece dikkatli olmak gerektiğini söylemek istemiştim.
Kumandan, Tanrı bizimle beraber. Göreceksin, zafer bizim olacak. Onların cesetlerini çiğneyerek buradan geçeceğim.